Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yeni gelen sezonla beraber arkadaşlar, yeni gelen güç liginde de sizlerle beraber kasma kararı aldık canlarım. Yeni sezon Brawl Pass'ini biliyorsunuz. Bu sezon Brawl Pass alacağım. Hafif bir taşım eksik. 14. rütbeye kasmam gerekiyor. Şuradan dükkandan beleş veren bir şeyi yok sanırım. Şuradan yeni sezon Brawl Pass'ine geldik arkadaşlar. Karakterimizi sizlerle beraber bir gözlemleyelim. Şuradan dene bölümünden bir önce karakterimize bakalım. Ondan sonra direkt güç ligine geçeceğiz canlarım. Şöyle hızlı bir şekilde sıkalım. Sıkış şekli güçsüz geldi bana. Ya 1100 falan vuruyor. Oha! Dip dibe olan karakterlere elektrik atışı atıyormuş arkadaşlar karakter. Ben ilk defa dönüyorum karakteri bu arada. Ama belli sayıda sekiyor sanırım. Çünkü buradan devam edip şuna gitmek yerine geri dönme kararı aldı. Ya sınırsız sekim ama en sonunda iki kişi arasında kalıyor yani sürekli. Ultisi ne işe yarıyor peki? Ultisi attığımız zaman üstünde bir kalp işareti çıkartıyormuş ama ultisini attığımız kişiye damage'i daha fazla vuruyormuşuz. Onu anladım canlar. Şöyle bir daha bir vuralım. Şöyle 1500 canlık birine. Hatta 1500 canlık değil. Şuradan ultimizi dolduralım arkadaşlar. Bir dakika. Ultimiz birazcık doldu. Seken vuruşumuz ulti doldurmuyormuş bu arada. Şuraya vurduk. Tamam, o kalp şeyi bitesiye kadar biz 1400 hasarımız artarak vuruyoruz. Zaten o zamana tekrardan ultimiz doluyormuş. Bence gayet güzel bir karakter. Şöyle sizlerle beraber arkadaşlar hızlı bir şekilde yeni gelen güç ligimize başlayalım canlarım. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde maçımıza başladık. Arkadan yılan kalkıyor bak bu arada. Abav. Şöyle birazcık damage'imizi vuralım arkadaşlar. Aksı şeyi atman kötü oldu bir tık ya. Aksı duvarları kırmaya atsan daha güzel olabilir. Adamların kurduğu duvara, Sprout'un kurduğu duvara avantajımıza çevirebiliriz bu arada. Tamamdır. Tek sıkıntı şu ki Sprout benim şeyi kırar her türlü. Sandy bu map'te bayağı OP arkadaşlar sanırım. Sandy çünkü ultisi çok iş yapıyor. Adama da sürekli ulti attırıp duruyoruz mübarek. Şöyle Sandy'yi kestik mi? Kestik. Bir Sprout ortada. Yine iyi gidiyoruz bu arada.
Ben şu Sprout'u kesmem lazım arkadaşlar. Oha kardeşim ya. Kaç tane sekeceksin daha? Öyle bir sekiş mi var? Neyse maçı aldık. Bu turu aldık ama arkadaşlar. Senli de kurtarma. Allah, şeyin içinde canımız gidiyormuş. Ben bunu sonradan fark eden ben tabii ki. Arkadaşlar ama ve lakin ilk maçımızı kazandık canlarım. Şöyle hızlı bir şekilde hemen diğer maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde maçımıza başlıyoruz. Şöyle ilerleyelim bakalım neler olacak. Selamun aleyküm. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Şeye vurduk. Tamam. Sandy şu an giremediği için ağlıyor. Sandy sattı herhalde. Rosa yok. Yani Rosa da geldi. Şu an Sandy sinirlenip girecek. Oğlum burada atsan ulti. Adam bizim base'imizden bize şey atıyor ya. Hava yapıyor. Bu arada Sprout'un ultisini avantaj olarak kullanabilirsiniz. Şeyi senli şeye karşı, Rosa'ya karşı. Adamlar bu arada bayağı şey kaldı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Geçen sezon rakipleri mi çok zordu yoksa bu sezon rakipleri çok mu kolay? Anlamadım. Geçen sezon normal şartlar altında bize denk rakipler gelirdi. Herhalde bu sezon kupaya göre bir şey yaptılar arkadaşlar. Yerleştirme yaptılar sanırım. Şöyle hızlı bir şekilde ilk güç ligi maçımıza win aldık arkadaşlar ve puanımıza hanemize puanı yazdırdık. Altın olmama da çok az kaldı bu arada. Şöyle sizlerle beraber hemen ikinci maçımızı da atalım arkadaşlar. Evet, ikinci maçımız bakalım neredeymiş. İkinci maçımız top sürme map'inde. Bugünkü map'te ne gider? Mortis'i kesinlikle yasaklıyoruz. Bence Mortis yasakla. Ben burada Spike alayım. Mike da güzel gider. Bir de tank karakter lazım bize. El Primo falan güzel gider. Aynen, El Primo güzel gider. Evet arkadaşlar, ilk maçımızda komplar şöyle: Spike, Mike ve El Primo. Karşımızda Nita, Frank ve Jesse oldu arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Kafa kafaya bir maç olacak bence. Bence de yani geçen maç herhalde bu sefer rakipler kolay geliyor dememe oyun alındı arkadaşlar. <laughs> Şöyle bakalım neler yapabileceğiz. Ben burada niye sıkıştım ya? Saçmalık.
Tamam, Jessie'nin taretini kırdık. Orada kutu arkasına geçseydin, öldüm diye salmasaydın daha iyi olurdu. Ben burada Jessie ve Nita'yı darlıyorum. O iki, Frank'i kesmeniz lazım artık. Adamlar içimizden geçiyor arkadaşlar. Daha yeni dediğimi duymuş olmalılar. Ya Supercell tarafından duyulmuş herhalde. İlk golü yedik. Frank'i bana salın, diğer ikisini halledin siz ya. Arkadaşlar bu turu kaybettik. Gördüğünüz gibi hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Bakalım ikinci maçımıza neler yapabileceğiz. Böyle hızlı bir şekilde maçımıza başladık. Canlar. Şöyle birazcık vuralım adamları, darlayalım. Tamam, Nita'yı direkt öldürmemiz güzel oldu. Frank'i biz darlayalım arkadaşlar. Frank diğer takım arkadaşlarıma sıkıntı çıkartabiliyor çünkü. Aga. Abi bir adım geri atmasam orada güzel trick shot geliyordu canlar. Atamadım. Bizim Mike niye adamlara kafa atıyor acaba? Yani merakımdan soruyorum sadece. Şöyle hızlı bir şekilde tekrardan başladık arkadaşlar. Adamlar da geliyor. Nita'nın ayısına yakalanmamak lazım. Şöyle ilk adamları uzaklaştırdık. Güzel oldu. Şu şeyin taretini kıralım. Aynen öyle. Bakalım Nita'yı kesmeye çalışacağım arkadaşlar. Güzel güzel atlayış, güzel atlayış ve ilk golü bulduk arkadaşlar. 1-0 öne geçtik. Bakalım bu turu belki biz alacağız. İlk turu çok kötü kaybettik. Şöyle arkadaşlar. Allah. Yavaşlattım onları. Sakiniz bir tık. Çağlar topu uzaklaştır. Tamam şöyle adamları araştıralım. Ultimi doldurdum. Güzel. Jessie'nin tareti kırdım. Jessie'yi de öldürdüm bu arada. Bu 35 saniye dayanmamız gerekiyor. Gol yemediğimiz sürece hiçbir sıkıntı yok. İlk tur komba alışma turu diyelim. Frank'i öldürdüm bu arada. Allah, Jessie'den yedik. Şöyle bir yavaşlatma atalım. Ben öldüm. Topu uzaklaştırmaya oynayın ya. Oğlum adam vururken de topu adamın ayağına atmazsın.
Dağılın lan buradan. Spike'a öyle kafa atmayan da ne bileyim değil mi arkadaşlar? İkinci maçı da biz aldık arkadaşlar 1-0. Adamlar 2-0 yenmişti. Üçüncü maçımıza geçtik. Üçüncü maçı kim alırsa kazanıyor artık. Üçüncü maçı berabere bitirirsek ne oluyor acaba? Tekrar maça gidiyor muyuz? Onu da çok merak ettim şu an. Neyse. Şu hızlı bir şekilde şey yapalım. Aks basıp duvarları kırsaydın direkt. Aksı adamlara dikkat etmen lazım. Neyse. Şuradan arkadaşlar Frank'e çarpmaya devam atarsın o golü ve ilk golü hızlı bir şekilde bulduk arkadaşlar. Bu sefer ilk turda sanırım hazırlanmamızda sıkıntı oldu canlarım. Şöyle oynamaya devam edelim. El Primo oradan güzel gitti. Jesse, adamların şu an morali bitti muhtemelen. Yani ilk golü yediklerinde de ufaktan bir şey yaptılar. Şu an iki kişi de öldü direkt. Frank'in ultisi varsa sıkıntı bu arada. Tamam, ultisini bu kullandı. Nita'ya da bayağı hasar verdik. Frank'e de Frank canlı yenilemiş gerçi. Frank'e de vurmaya çalışıyoruz canlar. Şöyle 1,5 dakika dayanmamız gerekiyor ya da bir gol atmamız gerekiyor arkadaşlar. Hangisini yapabilirsek artık. Şöyle Nita'yı da kestik. Nita da bizi kesti olsun. Bizimkiler hala yaşıyor. Onlar saldırmaya devam edecek. Bence güzel maçlar çıkarttık arkadaşlar. Şöyle bakalım ne olacak. Yeni gelen şeyle beraber. Spy 8 bit kostümünü arkadaşlar bu sezon almayı düşünüyorum. 8 bit kostümü çünkü bana çok tatlı geldi. Bu arada bu sezon Brawl Pass'in ilk kostümü neydi ona bakmadım. <laughs> Bir canla kurtulup sonra ölmeyen de ne bileyim arkadaşlar yani. Şöyle doğduk. Burayı savunmamız lazım. Tamam, şeyi El Primo uzaklaş, adam atmayın topu, helal. Tamam. Alırsınız orayı, alırsınız orayı. Tamamdır. 40 saniye daha savunmamız gerekiyor arkadaşlar en kötü. Yani şöyle topa bir ulti atalım. Adamlar maksat hızlı giriş yapamasın. El Primo'nun ölmesi çok kötü oldu. Mike'ın da canı az. Gol yeme ihtimalimiz var arkadaşlar şu an. Tamam, El Primo doğdu. Şuradan Frank'i indirelim. O ultiyi indir bakayım kardeşim aşağı. Jesse'nin taretine ben de bir ulti atayım da yavaş yavaş ölsün o. Top şu an adamlarda arkadaşlar. Gol atamasak da gol de yemiyoruz. 2 de 1-0'la çok fena savunma yapıyoruz canlar. Türk savunma taktiği dediğimiz arkadaşlar, canla dişle kendimizi o kalenin önüne katarak kaleyi savunduk ve ikinci maçımızda sizlerle beraber win aldık canlarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki güzel maç attık. Güzel maçlar çıkardık. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Umarım eğlendiğiniz bir video olmuştur. Yakın zamanda size kupa kasma taktikleriyle ilgili güzel videolar da çıkartacağım arkadaşlar ve Bir sonraki videomuzda arkadaşlar, şu an beni buraya kadar izleyen gençler varsa alta bir sonraki videoda yapmamı istediğiniz şeyleri yazın. Eğer yani bana şart koyun, o şartları yapamazsam ki tabii ki bunlar çok abartılı şartlar olmasın. Altına yapmam gereken cezayı da yazın. Yine abartılı olmayan cezalar olmak üzere arkadaşlar. Bunları elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.